Evet sevgili kat maliklerimiz, güzel ve bir o kadar da sizlere yardımcı olacağını düşündüğümüz bilgilendirici bir videomuz ile yine yeni yılda sizlerleyiz. 2021 yılı bizim için bayağı yoğun geçti. Gerek sizlerden gelen sorular, tarafımıza attığınız mailler, bizlerden talep ettiğiniz toplantılarınız, komşularınız ile aranızdaki sorunlardaki uzlaşma talepleriniz, bizlerin sizlerden gelen tüm sorularınıza karşı sizleri bilgilendirme videolarımız, Türkiye genelinde sizlere bir nebze olsun yardımcı olmaya çalıştık. Bizler de 2021 yılında Kentsel Danışmanlık Ofisi olarak tüm bu sizlerden gelen soru ve sorunlarınıza cevaplar vermeye çalıştık ve çalışıyoruz. 2021 yılının ilk 5 ayında pandemiyle ciddi sıkıntılar, kapanmalar yaşamamıza rağmen firma olarak 2021 yılının genelinde ciddi anlamda birçok toplantılar düzenledik. Siz kat maliklerimize yardımcı olduk. Bizi takip eden kat maliklerimiz sosyal medya hesaplarımızdan tüm bu çalışmalarımızı görmüşlerdir. Yapmış olduğumuz tüm toplantılarımızı bizler hem fotoğraflıyoruz hem de videolar ile tüm sosyal medya hesaplarımızda sizlere sunuyoruz. Sunuyoruz ki az çok sizler de kentsel dönüşüm konusunda ne kadar çok hataların yapıldığını bilin, görün istiyoruz. Sizler böyle hatalara düşmeyin istiyoruz. İmzalar atıp hatalar yaptıktan sonra bizlere başvuruda bulunuyorsunuz çoğu zaman. Bu durumda da iş işten geçmiş olabiliyor bazen. Dolayısıyla bizim de müdahale hakkımız kalmayabiliyor. Biz istiyoruz ki sizler daha kentsel dönüşüm işlemlerinize başlarken bizimle irtibata geçiniz. İşin ta başından daha tüm yapılması gerekenleri bize bırakmanız. Tüm resmi işlemlerinizi, hangi ve nasıl bir yol izleyeceğinizi bizim ile birlikte planlamanız. Böyle olsun istiyoruz. Böyle olsun ki hem hatasız bir kentsel dönüşüm yaşansın hem de zaman planlaması ile işleriniz daha kısa sürede güvenli olarak tamamlansın sevgili kat maliklerimiz. İşte bu videomuzda kentsel dönüşüm danışmanlığını masaya yatırıyoruz ve sizlere kentsel dönüşümde Neden bir kentsel danışman gerekli? Kentsel danışman neler yapar? Neden kentsel danışmanlık ofisinden kentsel dönüşümle ilgili olarak destek almalısınız? Ne zaman kentsel danışmanlık ofisi ile çalışmaya başlamalısınız? Bu ve buna benzer konularda geniş ve açıklayıcı bilgilendirmelerde bulunuyoruz bu videomuzda. Videomuzu lütfen atlatmadan sonuna kadar izlemenizi öneriyoruz. Ayrıca videomuzun sağ alt köşesinde yer alan abone ol butonuna basarak YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz ayrıca beğen butonuna basarak bizleri değerlendirmeniz bizim için bir ödüldür sevgili kat maliklerimiz. Bunun için de teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyorum. Büyükçekmece Kentsel Dönüşüm TV'ye tekrar hoş geldiniz. Çoğunuz beni tanıyor artık. Erol Çelik ben. Kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman. Hadi bakalım başlayalım. Malum deprem bölgesi olan Türkiye ve özellikle de İstanbul'da siz de deprem kuşağı olan alanlarda yaşıyorsunuz. Yaşadığınız alanlarda bulunan binalarınız eski yapım ve depreme dayanıklı binalarda olmayabilir. İşte bu gibi durumda binanızı kentsel dönüşüme tabi tutmak isteyebilir ancak ne yapacağınızı da bilmeyebilirsiniz. Bu gayet doğaldır. Alanında uzman ve profesyonel kişilerden yardım almak size oldukça büyük bir fayda sağlayacak, kayıplarınız önlenmiş olacaktır. Bunun için kentsel dönüşüm danışmanlığı hizmeti almanız gereklidir diyoruz sayın takipçilerimiz. Size her konuda yardımcı olacak. Alanında uzman kişiler sizin her aşamanızda yanınızda olacaktır. Bir an evvel binanızın depreme dayanıklı olmasını istemek ve yasalar kapsamında alınan projeden yararlanmak herkesin hakkıdır normal şartlarda düşünürsek. Evet, sizlere bütün bu konularda yardımcı olacak olan profesyonel arkadaşlar ile ilgili danışmanlık hizmeti almanızı öneriyorum. Çünkü öncelikle kentsel dönüşüm projesinden yararlanılması esastır. Depreme dayanıklı, sağlam ve konforlu binalarda oturmanız için siz de mutlaka ama mutlaka bir kentsel dönüşüm uzmanından kentsel dönüşüm danışmanlığı hizmeti almalısınız sevgili takipçilerimiz, kat maliklerimiz. Kentsel dönüşüm danışmanlığı olarak peki bizler neler yapıyoruz? Sizin binanız depreme dayanıklı değilse ve sizin dönüşüme tabi olacak binanız öncelikle kentsel dönüşüm kapsamında tüm planlamasını yapıyoruz. Yol haritanızı hazırlıyoruz. Örneğin siz binanızı yasa kapsamında kentsel dönüşüme tabi tutmak isterseniz binanız yıkılıp yerine yenisini inşa edilme aşamasında sizin mağdur olmamanız adına çalışıyoruz. Bunun dışında danışmanlık ofisi olarak size hukuki süreç hakkında bilgiler veriyoruz.
Sizin ne yapmanız gerektiğinizi, hangi kurum ve kuruluşlarla görüşmeniz gerektiğinizi adım adım anlatıyor ve sizinle birlikte bu adımları tamamlıyoruz. Bu süreç içinde ihtiyacınız olan her alanda yanınızda kentsel dönüşüm danışmanınız olarak yer alıyoruz. Size yol gösterici oluyoruz. Binanıza ait deprem risk raporunuzu yetkili danışman firma olarak hazırlıyoruz. Bu alanda ekiplerimiz deneyimli ve tecrübelidir. Kentsel dönüşüm sistemi bünyesinde çalışan tüm arkadaşlarımız alanında uzman ve profesyonel kişilerdir. Bunu bilmenizi istiyorum. Başta ben olmak üzere. Sizi mağdur etmemek için sürecin her aşamasında bilgilendirici ve yol gösterici olarak siz kat maliklerimizin her daim yanında yer alıyoruz. Danışmanlık ofisi olarak hazırladığımız deprem risk raporunu Çevre Şehircilik Bakanlığı'na onaylatarak sizlerin kentsel dönüşüm işlemlerinizin artık resmi olarak başlamasını sağlıyoruz. Kentsel dönüşümden yararlanabilmeniz için binanızın yeniden güçlendirme ve yapım aşamalarında ruhsat projelerini, meydanlarınızı, keşif projelerinizi, belediye onaylatma ve belediyeden alma işlemlerinde yine yanınızda oluyoruz. İnşaat ruhsat izni çıkarılana kadar gerekli takibatı birebir sizlerle birlikte yapıyoruz. Danışmanlık ofisi olarak yapım ve güçlendirme aşamaları dışında proje, müşavirlik ve kontrolörlük hizmeti de sunuyoruz. Binanız yıkılıp yerine depreme dayanıklı modern çizgilere sahip, gün ışığından fazlaca yararlanan binalar inşa edildikten sonra belediyeden dairelerinize ait iskanlı tapularınızı almak için gerekli çalışmaları da yapıyoruz. Ve iskanlı dairelerde tapularınızı çıkarıp sizlere teslim ediyoruz. Kentsel Dönüşüm Danışmanlık Ofisi olarak dönüşüm süreci içinde gerekli olan tüm sözleşmelerinizi kendimiz profesyonel ekibimizle birlikte sadece sizin projenize özel olarak hazırlıyoruz. Böylece yanlışlar, eksikliklerden dolayı mağduriyet oluşmadan ve süreyi dikkatli kullanarak sizi büyük bir yükten ve sorumluluktan kurtarıyoruz. Kentsel Dönüşüm Danışmanlık Firması olarak yapılacak işler arasında malikler arası ve inşaat şirketiyle yapacağınız tüm sözleşmelerinizde sizlerin yanında yer alıyoruz. Binanız depreme dayanıklı olması için gerçekleştirilen kentsel dönüşüm projelerinde yaşam alanınızın daha güzel ve konforlu hale getirilmesi için biz çalışıyoruz ve bu bizim birinci görevimiz. Danışmanınız olarak bunun için tüm ekibimizle gece gündüz özenle çalışıyoruz. Apartman olarak binanızın kentsel dönüşüm projesinden yararlanmasını istiyor ama ne yapacağınızı bilmiyorsanız Kentsel Dönüşüm Danışmanlık Ofisi olarak Türkiye geneli hizmetlerini sürdüren ve tam 18 dalda profesyonel danışmanlık hizmeti veren ve tam 32 yıldır sektörde yerini alan firmamıza başvurmanızı öneriyoruz. Erçel Kentsel Danışmanlık Ofisi olarak bizler tüm kentsel dönüşüm işlerinizde A'dan Z'ye sizlerin tekrar söylüyorum tamamıyla siz kat maliklerimizin yanında yer alarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz, kentsel dönüşüm konusunda tüm soru ve sorunlarınız ile yapılması gerekenler için bizi arayabilirsiniz. Danışmanlık hizmetlerimizden gerçekten çok uygun fiyatlara faydalanabilirsiniz. Bizlere tüm sosyal medyadan sadece ama sadece kentsel danışman yazarak ulaşabilirsiniz. Sizlere bu konuda bilgi vermeye ve kentsel dönüşümün her aşamasında en doğru yolu göstermeye hazır olduğumuzu bilmenizi isteriz. Bizleri her zaman arayabilir, bizlere mail adreslerimizden yazabilir, merkez ofisimizi her zaman ziyaret edebilir ve kentsel dönüşüm sorunlarınıza çözümler bulabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. 2022 yılının ilk videosunda sizlerle olduk. Bir başka videomuzda görüşünceye kadar huzurda kalınız diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Dediğim gibi Erol Çelik ben, kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman. Şimdilik kalın sağlıcakla. Saygı, sevgiler.
Zombie Apocalypse.